Kafirin bir savaş istemesi aslında aleyhinedir. Kurduğu düzenin bozulmasıdır. Onun için diyorlar ki gelin barıştan yana olalım, gelin dünyayı barışa götürelim. Peki şimdi sormak lazım bu kafirlere. Behey yeryüzü kafirleri, madem ki Müslüman da Yahudi de Hristiyan da kardeştir, madem ki hepimiz yarın cenneti birlikte paylaşacağız, o zaman yıllar yılı niye üzerimize geldiniz? Çanakkale'de ne işiniz vardı? Avrupa'nın bilmem ne köyünün en iyi dişi, en uyuzu, en topalınız Çanakkale'de ne işiniz vardı? Anadolu'yu baştan başa niye işgal etmiştiniz? Şu anda Irak'ta ne işiniz var? Şu anda Afganistan'da ne işiniz var? Şu anda Çeçenistan'da, Filistin'de ne işiniz var? Şu anda Somali'de ne işiniz var? Barıştan söz ediyorlar, yalan söylüyorlar. Bir taraftan da yeryüzünü barut fıçısına çevirdiler. Yeryüzünü silah deposuna çevirdiler. Yeryüzünde bir tek Müslüman kalmayıncaya kadar bizim savaşımız sürecek diye bir taraftan savaşı körüklüyorlar.
Yeryüzünü adeta silah deposuna çeviriyorlar. Bir taraftan da Müslümanları bu ninnilerle uyutalım da bir özgürlük savaşına adım atmasınlar.
Yıllardır döktüğümüz kanların hesabını sormak üzere karşımıza çıkmasınlar, uyanmasınlar diye barış teraneleriyle, barış ninnileriyle Müslümanları uyutmaya çalışıyorlar. Dikkat edin. Dünyanın en küçük bir köyünde bir Müslüman yiğit çıksa dese ki ben Batı'yla barışık olmak zorunda değilim. Ben Hristiyanlık ve Yahudilik dünyayla barışık olmak zorunda değilim. Ben Rabbimle barışık olmak zorundayım. Ben özgürce, Müslümanca bir hayat yaşamak istiyorum dese binlerce bomba indirirler onun beynine. Bir tek Müslüman için binlerce insanı öldürürler. Binlercesini dul bırakırlar. Binlercesini namusunu kirletirler. Bir taraftan da barıştan söz ederler. Yalan söylüyorlar, yalan. Ama elhamdülillah ki artık yeryüzü Müslümanları, bütün dünyadaki Müslümanlar onların yalanına aldırış etmiyor. Yavaş yavaş yıllarca döktükleri kanların hesabını soracakları bir günün yaklaştığının farkındalar ve Müslümanlar inşallah onların bu ninnilerine aldanmıyorlar. Yavaş yavaş Müslümanlar kendilerine gelmeye başladı. Rabbimize hamdü senalar olsun.